Bayanlar baylar, herkese selamlar. Bugün hem e, görsel bir şov olacak bu videoda, hem de hep siz bana soru sordunuz. Bu sefer de ben size soracağım. Kuşların cinsiyetleri. Evet, ilk bu kuştan başlayalım. Çık bakayım içine. Evet, kırmızı göz bir lutino. Bu kuşun cinsiyeti nedir? Erkek mi, dişi mi? Tahminlerinizi yoruma yazın. Bu birinci kuş. Sırayla çıkaracağım. Sıraya göre birinci kuşun cinsiyeti şu, ikinci kuşun cinsiyeti şu diye tam on bir tane kuş çıkaracağım. Bu kuşun cinsiyeti nedir? Daha yakın çekim yapayım. Şöyle bakın. Bakın görüyor musunuz? Çenesini. Tabi kuş yerinde durursa. Bakın şu şekilde. İn bakayım aşağıya. Birinci kuş bu. Hemen bir tane daha getirelim. Gel bakayım. Evet. Lutino iki. Bu kuşun cinsiyeti nedir? İkinci kuş. Tahminleri görelim. Yorum yapabilirsiniz. Ya, hafif ince tüyde bu kuşlar. Satılık değildir bu arada. Bakın çenesini falan gayet net alıyorum. İnce tüyde. İkinci kuşun cinsiyeti nedir? Yorumlarda görmek istiyorum. Şöyle uzaktan hatta hareketlerine de bakın. Lutino iki. Evet, şöyle yapalım. Lutino üç. Bu kuşun da cinsiyeti nedir? Tahminleri yoruma yapın. Üçüncü kuş. Üçüncü kuşun cinsiyeti nedir? Bunu da alalım. Lutino üç. Üçüncü kuşumuzun cinsiyeti nedir? Hep siz bana soru sordunuz. Bu videoda da ben size soru soracağım. Bakalım yorumları görelim. Kimler erkek mi dişi mi? Ee, yani tam bir fikriniz yoksa da yine de yorum yapabilirsiniz. Kararsız kaldıysanız da yorum yapın. Lutino üç. Evet.
Lutino dört. Kırmızı göz. Bu lutinoların hepsi kırmızı göz. Bu lutino'nun cinsiyeti nedir? Erkek mi dişi mi? Bakın şöyle. Bırakayım hatta. Lutino dört. Sağ köşedeki. dört lutino. Cinsiyetleri nedir? Hep siz bana soru sordunuz. Bu videoda da ben size soru sormak istiyorum. Hem bir görsellik olsun. Hem de bakalım yorumlar nasıl geliyor. Erkek mi dişi mi? Bakın şöyle daha yakından çekeyim hatta. Şunu biraz indirelim. Tripodu biraz indirelim. Evet, yorumları görelim. Kuşlar satılık değildir bu arada. Kuşlar satılık değildir. Lutinoları alalım hemen. Gelin bakayım. Lutinoları alalım. Başka kuşlar da var soracağımız. Gelin bakayım. Kafese e, koyuş sırasına göre kuş bir, kuş iki, kuş üç, kuş dört diye cinsiyetlerini tahmin edebilirsiniz. Gel bakayım. Bakın son kez bir yakından görün. Evet. Lutinoları kaldırdık. Şey gibi oldu bu. Peyleri görelim falan diye Facebook'ta yapıyorlar ya. Evet. Gri mavi bir yavru. Bu kuşun cinsiyeti nedir? Şöyle görün. Hadi bakayım git yerine. Yavrum şuraya tüneye gelsene. Evet. Bu kuşun cinsiyeti nedir? Erkek mi, dişi mi? O da oyun yapıyor orada. Tüneye gel tüneye. Neyse elimizde dursun. Kaçıyordu, havada yakaladım. Bu kuşun cinsiyeti nedir? Bakın gri, göğsü mavi.
Nasıl rengi falan, görselliği. Bu arada en çok rengini beğendiğiniz kuşu da yorumlarda görmek istiyorum. Bu videoda bir yorum ve like patlaması olsun. Bakın şunun güzelliğine. Bu kuş daha yavru. Cinsiyetlerini tahmin edin. Ne yaptık? dört lutino. Mavi gri beş. Mavi gri beş. Evet, şöyle bir mavi çıkartalım. Bu yavru, bunu biraz, bunu da tahmin etmekte zorlanmazsınız. Gaga siyah ama çehresinden erkek ya da dişi olduğunu anlayabilirsiniz. Gaganın güzelliğine bakın. Evet. Ne yaptık? dört, beş, altıncı kuş bu. altı. Yorumları görelim. Bu kuş erkek mi dişi mi? altı numara. Erkek mi dişi mi? Siyah gagalı. Kafesin içinde de bir şey var. Yemeye çalışıyorlar da. Bakın görüyorsunuz. Yavru ama ne kadar büyük bir kuş. İri yani. Tahminleri görelim. Erkek mi dişi mi? Hatta kaç aylık kaç günlük olduğunu bile tahmin edebilirsiniz. Hep siz bana soru sordunuz. Bir de ben size soru sorayım. Bakayım. Kimler tahminleri nasıl oluyor? Kimlerin tahminleri nasıl oluyor? Gel bakalım sen de. Gel canım. Bırak kafesi. Tekrar gösteriyorum. Isırıyor bir taraftan. Isır, ısır. Görüyorsunuz. Ne yaptık? dört lutino. Bir gri mavi beş. Bu altı oldu. Altıncı kuşun cinsiyeti. altı. Evet. Bunu da kaldırıyoruz. altı. Sıradan gelin bakayım biriniz. Evet. Böyle bir yavru. Bakın bunun gagasının rengi açılmış. Cinsiyetini tahmin edin. Oo, iyi de yemiş. Kursağı da tok. Hadi bakayım sen git bakayım ne. Gidesi de yok. Elimde duruyor. Tahminleri görelim. Bu kuş erkek mi dişi mi? Satılık değildir. Yine havada yakaladım kaçarken. Kaçma. Bu kuş erkek midir dişi midir? Sakın, havada yakalarım.
Kaç oldu? dört, beş, altı. Bu yedi. yedinci kuş. yedi. Aynen bu yedi. yedinci kuşun cinsiyeti nedir? Ve arasında en çok hangisini beğendiniz? yedinci kuş. Bu yedi numara. Videoyu hiç durdurmuyorum. on bir tane kuş çıkaracağım size. Gel bakayım. Gel bakayım gel. Ne arıyorsun orada gel. Gel buraya gel gel. Görüyorsunuz kanatlarını falan. Maşallah. Rengi falan çok güzel. Bakın kuyruk uzunluğu falan iyi yani. Bu yedi idi. yedinci kuş. Hadi bakayım sen de git yerine. yedi. sekizinci geliyor. sekiz. sekizinci kuş podyumda. Bakın. Bu kuşun cinsiyeti nedir? Erkek mi dişi mi? Bakın çevresine. Erkek mi dişi mi? Git bakayım kafese. Rengine falan bir bakın güzelce. Bakın. Bu kuş erkek mi dişi mi? Hop. Kameranın üstüne kondu. Kaçamazsın. Nereye kaçıyorsun? Isır bakayım. Isırmıyor musun? Bu ısırmıyor, evet. Bakın ısırması falan yok. Git geri kafese. Elimden de inmiyor. Bu kuşun cinsiyeti nedir? Kuş yerinde durmuyor ki. Şöyle yapalım. Bu kuşun cinsiyeti nedir? Kaçtı bu? sekiz. sekiz numara. sekiz numaralı kuşun cinsiyeti nedir? Bakın bunun da kanatlarına, rengine falan bakın. Bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Rengi falan harika yani. Bu renklere mutant diyorlar. Mutant diyen de çok. sekiz numara. sekiz numaralı kuşumuz. sekizi kafesine salmaya atıyoruz. Hadi bakayım. Sırada dokuz numara geliyor. dokuz numara. Evet. dokuz numara geldi.
dokuz numaranın cinsiyeti nedir? Erkek mi dişi mi? Bu kuşun cinsiyeti nedir? Dur bakayım. Kanadını açıyoruz. Bakıyorsunuz. Kanat rengi falan. Renkleri gayet parlak. Tırnakları falan sağlıklı. Yeni manikür yaptırmış. Bakın. Bu kuşun cinsiyeti nedir? on bir tane kuş göstereceğim size. En çok rengini beğendiğiniz hangisi? Onu yorum yapın. Bakın. Benimle oynuyor. Konuşturmalık, alıştırmalık yavrular. Satılık değildir. Tekrar söylüyorum. Satılık değildir. Kaç numara bu? dokuz numara. dokuz numara gel buraya. dokuz numaranın cinsiyeti nedir? Bu kuşun cinsiyeti nedir? Erkek mi dişi mi? Bakın şöyle. Çenesine güzelce bakın. Erkek mi dişi mi? Yorumlarda bekliyorum. Yorumları yapın. Hep siz bana soru sordunuz. Bugün de ben size soru soruyorum. Bu videoda tahminlerinizi yazın. Bilip bilmemeniz sorun değil. Yazın tahminlerinizi. Bakın görüyor musunuz hayvanın güzelliğini? Bak. dokuz numarayı kaldırdım. on numara geliyor. on numara. on numara çok vahşi. Gel bakayım buraya. on numara geldi. on numara biraz vahşi. Bu kuşun cinsiyeti nedir? Çenesine güzelce bakın. Bu kuşun cinsiyeti nedir? Tahminlerinizi bekliyorum. on numara bu. onuncu sıradaki kuş bu. Sıraya göre yazabilirsiniz. onuncu sıradaki kuşun cinsiyeti nedir? Yorumları bekliyorum. Bilip bilmemeniz önemli değil. Tahminlerinizi yazın. Şöyle bakalım. Arka fonumuz düştü bu arada. Arka fonu poşetten yaptık. Siyah fon düştü. Tüneye çık bakayım. Çık tüneye. Bu kuşun cinsiyeti nedir?
on numaralı kuşun cinsiyeti nedir? Yorumlarda bekliyorum. Kuşlar satılık değildir arkadaşlar. Kuşlar satılık değildir. Neden satmıyorum onu da söyleyeyim. Yavruları damızlığa çevirip damızlık kuş sayımı çoğaltmaya çalışıyorum. O yüzden satılık değildir. Gel bakayım. Gel seni de seni de salmaya bırakalım. on numaraydı. on numaraydı. on bir numara geliyor. on bir numara sürpriz bir kuş. Sürpriz bir atak yaptı. on numara. on numara geliyor. Karşınızda kırmızı göz albino. Kırmızı göz albino. Çekiç kafalı. Kırmızı göz albino. Bu albino kuşun cinsiyeti nedir? Tahminlerinizi bekliyorum. Yorum yapın. Erkek mi dişi mi? Bakın. Hadi bakalım sen bir git oraya. on bir numara bu. on bir numara. on bir numaralı kuşun cinsiyeti nedir? Bilip bilmemeniz önemli değil. Yorum yapın. on bir numaralı kuşun cinsiyeti nedir? Eğer bu videoyu beğenirseniz bu tarz videolar yine yapabilirim. Hep siz bana soru sordunuz. Artık ben size soru soracağım. Sorusu olan arkadaşlar da yine yorum yapsın. Ee, sorularınızla alakalı videoda çekerim. Aynı zamanda tüm yorumlarınızı okuyorum. Yapmış olduğunuz tüm yorumları okuyorum. Sorularınıza, sorularınızla alakalı videolar çekip video halinde cevap vereceğim. on bir numaralı kuş. on bir numaralı manken. Isır ısır. Aferin sana. Isırıyormuş gibi olduklarına bakmayın arkadaşlar. Acıtmıyor yani, öyle ısırmıyorlar. on bir numara. Bu kuşun cinsiyeti nedir? Bu kuşun cinsiyeti nedir arkadaşlar? on bir numara. on bir numarayı kaldırdık. Bu tarz videolar beğen, beğenirseniz, ee, gelmesini istiyorsanız yorumlarda bildirin. Kendinize iyi bakın. Kanala hala abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın.